Esma Hanım, Esma Hanım, Esma Hanım. Esma Hanım, Esma Hanım kalk. Yardım edin! Esma Hanım, Gülistan! Ya Esma Hanım, Esma Hanım. Gülistan! Faruk! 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 Allah! Faruk! Nurgül! Hanımım! Faruk! Duymuyor. Müzikten duymuyorsun. Ambulans çağırın, bir şey yapın. Koş. Faruk! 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 Yardım edin, bir şey söyleyin ne olur.
Beyim! Beyim! Yengem size bağırıyor beyim.
Faruk annen düştü. Koş! Koş!
Arabayı hazırla! Akif doktor ara!
Tamam abi ben de.
Gülistan! Koş aşağıdakilere haber ver, koş!
Ne oluyor?
Koş!
Aa, Süreyya ne oldu?
Teyze ambulans ara!
Esma Hanım. Dur bir yakasını açalım, bir nefes alsın, dur.
Faruk! Osman!
Bir dakika bir bakayım.
Osman koş! Koş!
Dur.
Koş! İyi mi? İyi mi?
Tamam bir sakin olun, nefes alsın, nefes.
Anne!
Faruk gel.
Anne abi!
Çekil.
Abi!
Anne.
Tamam.
Anne. Anne tamam çekilin hava alsın. Çekilin hava alsın.
Anne ne oldu? Anneciğim. Anne bir şey söyle anne.
Ne?
Ne oldu?
Ben gelin hanımın çığlığına koştum. Ben ya kapının önünden geçiyordum o sırada. Ses geldi.
Anneciğim.
Böyle buldum bilmiyorum.
Sen iyi misin?
Anne. Anne.
Ha?
Anneciğim lütfen anneciğim. İyi misin anne? Ses ver anne.
Ya durun bir sakin olun.
Anne iyi misin?
Osman. Ya durun bir. Ha. Osman. Osman.
Abi aman abi.
Osman iyi misin? Ay bir sakin olun maazallah, Esma Hanım kalkacak. Siz yatacaksınız, bir sakin olun ya.
Ambulans nerede kaldı? Anne aç gözünü. Anne, anne yalvarırım aç gözünü. Bir telefon mu geldi? Biriyle bir şey mi konuştu? Sen duydun mu hiç Süreyya?
Ben annemin grip olduğunu bile hatırlamam. Onu öyle yerde görünce... Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya Resulallah. Allah kahretsin, zaman geçmiyor.
Her şey iyi olacak. Sakın kötü bir şey düşünme.
Hayatım senin ayakta durmaman lazım. Sana gelme dedim, inat ettin geldin. Akif seni bıraksın. Akif.
İstemiyorum. Benim de Esma anneyi iyi görmem lazım. Tamam.
İçerideki annem ya. Annem mi abi içerideki?
Murat. Oğlum sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Esma Sultan içerideki. Merak etme. O torununu görmeden, büyütmeden hiçbir yere gitmez. Merak etme sen.
Şu kan sonuçlarını da bir görsek. Allah aşkına Esma, şunu bana doğru dürüst bir anlatsana baştan. Ne oldu? Çocuklar çıkabilirsiniz. Kızım siz de. Bulgularda hiçbir aksi bir şey yok. Ne oldu anlayamadım. Sen istiyor...
Hiç bakma bana öyle. Bir başıma dört tane deli başla uğraşmak kolay mı zannediyorsun sen?
Ne yaptın sen ya?
Yazık. Dışarıda böyle aklı çıktı bütün çocukların. Ne yaptılar ki sana böyle ağır bir ceza kesti? Ne diyeceğim ben şimdi onlara?
Annelerin ölümsüz olmadığını söylersin. Yaşım belli. Stresin insana yaptığı da belli.
Of Esma, of.
İbrahim, İbrahim bak sen beni tanırsın. Kan kusarım, kızılcık şerbeti içiyorum derim. Sana oğullarımdan dert yanacak değilim. Öyle bir hastalığın arkasına gizlenecek kadar da aciz olmadım hiç. Senden bir şey rica ediyorsam ki ediyorum. Demek ki bir bildiğim var. Düşün ne kadar üzülmüşüm ki karşında şu hale düşmüşüm. Senin cihazlarının ölçemeyeceği kadar dertlerim var. İlla hasta olunca müdahale edeceksin bana. Benim doktorum değil misin sen? Baştan müdahale et. Koruyucu tıp denen bir şey var.
Ah, ah. Ne kadınsın be Esma Sultan.
İbrahim abi konuşsana, bir şey söyle. Çağırdın bizi buraya böyle, ne oluyor?
İbrahim abi korkutma bizi.
Çocuklar, önce rahat bir nefes alın. Bir sakin olun. Şu an korkacak hiçbir şey yok.
Şu an derken? Yani olay ne? Kalp krizi mi?
Hayır, hayır. Sadece spazm. Ama biraz daha geç kalsaydınız sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Ne yapacağız peki? Nasıl tedbir alalım biz?
İstanbul'a falan mı götürelim, ne yapalım?
Gerek yok. Sadece stresten uzak tutun.
Nasıl olacaksa o.
Gençler, bakın. Bu korkuyu bir daha yaşamamak için annenizi hoş tutun. İyi dinlendirin. Bir dahakine bu kadar şanslı olamayabiliriz. İş bende değil, sizde bitiyor. Artık Esma'nın kalbi büyük yükleri taşıyacak gibi görünmüyor. Sonra demedi demeyin. Şimdi bu hafta dinlensin. Sonra bir efor alacağım.
Anne.
Aha.
Anne.
Kurtulamadınız benden hala.
İnşallah korusun. Şakası bile kötü. O nasıl laf öyle?
Hastane işlemlerini bitirdiniz mi? Ha? Hiç hoşlanmıyorum bu hastanelerden.
Biliyorum buraya hiç yakışmadın zaten Esma Sultan. Ama İbrahim abi gidin demeden de gidemeyiz.
Hiç uyanmak istemedim biliyor musun? Bembeyaz bir ışık. Bir an, bir an babanı gördüm. Bana gel gel diyordu. Böyle yüzü belli belirsiz. Elimi uzattım. Ölüme yaklaşmak buysa hiç korkmuyorum artık.
Sus.
Çok huzurlu bir şey bu.
Öyle konuşma anne. Allah Allah. Sen daha çok uzun yıllar başımızda olacaksın. Babam da hiç kusura bakmasın. Seni hiçbir yere göndermiyor.
Ama vakti saati gelince oğlum kazık kakacak değilim ki bu dünyaya. Ha? Alıştırın kendinizi biraz. Yavaş yavaş alıştırın. Anne yok.
Bak mızıkçılık yapıyorsun ama. Hani torununu sen büyütecektin?
Sen de biraz elini çabuk tutaydın be oğlum. Hı. Bak şimdi dua ediyorum torunumu göreyim diye.
Göreceksin anne, göreceksin. Onu sen büyüteceksin. Daha ona ne kökler söktüreceksin.
Ben kime kök söktürmüşüm ki?
Tabii, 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 tabii. Sen hiç öyle şeyler yapar mısın hiç? Sen bir iyi ol da ben bütün kökleri sökmeye razıyım. Sen daha çok uzun yıllar başımızda olacaksın anne. Allah.